Sayın Rektörüm, Sayın Dekanlarım, üniversitemizin değerli öğretim üyeleri ve çok sevgili öğrenciler, böyle anlamlı bir gün vesilesiyle aranızda olmaktan, sizlere sesleniyor olmaktan son derece mutluluk duyuyoruz. Umuyorum bu yüzüncü yılın anlam ve önemini evlerimizde de olsa hep birlikte içimizde hissedebiliriz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Evet, kıymetli rektörüm, kıymetli hocalarım, e, sayın e, kıymetli öğrencilerimiz. Tabii bir süredir öğrencilerimizden de uzağız. Onları da çok özledik. Bu zamanların bir an önce bitip de sınıflarımızda, kitleler önünde bu güzel anlamlı günleri sürekli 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 anlatır, daha da mutlu oluruz. E, tabii bu yüzüncü yılında, meclisin yüzüncü yılında, e, tabii bu karamsar günlerde e, burada olmaktan ben de çok büyük bir mutluluk duyuyorum. E, dilimiz döndüğünce e, meclisimizin yüzüncü yılında burada anlatıp e, üniversitemize ve bizi izleyenlere e, umarım e, o günün anlam ve önemini elimizden geldiğince e, katkılarla e, kıymetlendiririz.
Evet hocam, çok da doğru söyledin. Ee, yayınımıza gelirken hep onu konuşarak geldik. Bir süredir e, içinde yaşadığımız, dünyanın yaşadığı, ülkemizin yaşadığı bu sıkıntılı e, süreç hepimizi etkiledi. Hepimizi derinden e, belki sarsıyor. Öğrencilere, e, kıymetli öğrencilerimizi hepimiz çok özlüyoruz. Kampüsün boş havası hepimizi e, gerçekten üzüyor. Ee, ama biz istedik ki bugün dokuz Eylül Üniversitesi, İzmir, e, kurtuluşundan ismini alan bir üniversitenin mensubuyuz. E, ve son derece tarihi günlere tanıklık etmiş bir kentte yaşıyoruz. E, ve milli egemenliğin yüzüncü yılı, e, hiçbir hastalık, hiçbir karamsarlık, hiçbir e, kötü olay meclisimizin ve milli egemenliğin yüzüncü yılına gölge düşürmesin istedik. Şu anda sizlerle aynı ortam içerisinde bulunamıyoruz ama yine de bu kalplerin, gönüllerin bir arada olması için bir engel değil. Biz bugün bu vesileyle yüzüncü yıla nasıl geldik? yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmiyi sizlere anımsatmak istedik. E, tarih tabii çok büyük bir derya deniz e, ve o e, içerisinde pek çok hikayeyi, pek çok e, sıkıntıyı, kederi, derdi e, barındıran bir derya deniz. Üzerinde yaşadığımız bu kadim topraklar aynı zamanda e, tarihinde pek çok e, sıkıntılı günlere tanıklık etmiş e, ve e, bugünlere ulaşmış e, bir sürece de e, vesile olmuştur. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi, yani yüz yıl önce bugün Anadolu'da e, işgal altında, hastalıkla, savaşla, içeride ve dışarıda pek çok e, sıkıntı ve sorunla mücadele eden e, bir ruh ve bir anlayış aslında bizi bugünlere taşımıştır. Ee, biz bugün istedik ki e, o toplumsal hafızanın dili olalım, değil mi Fevzi Hocam? E, ve e, o sürece sizi götürelim. E, sıkıntılı süreçlerden geçiyoruz. yüzüncü yıl böyle bir döneme denk geldi. E, ama ve lakin e, yüz yıl önce bugün bu topraklarda milli egemenlik uğruna, bağımsızlık uğruna yola çıkanlar hiçbir sıkıntı ve engele aslında takılmadılar. E, tabii ki e, yaşadığımız e, salgın hastalığın etkisiyle e, bazen hayat e, durmuş gibi, bazen hayat hiç devam etmiyormuş gibi gelebiliyor. Ama yüz yıl öncesine gittiğimizde, bugüne gittiğimizde, yüz yıl önce bugüne gittiğimizde Anadolu'da savaşanların tıpkı bizim gibi, tıpkı bugün olduğu gibi e, bir yandan salgın hastalıklarla da mücadele ettiğini, bir yandan yoklukla mücadele ettiğini e, ve bütün dünyayı bir anlamda büyük devletleri karşısına almış e, ve e, kazanacağı, kaybetmeyi de hiç e, düşünmemiş bir liderle, Mustafa Kemal e, Paşa gibi bir liderle yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi günü Ankara'da, güneşli bir Ankara gününde e, milli egemenliğin bir tecellisi olan Büyük Millet Meclisi'ni açtığını görüyoruz. Ee, tabii e, bir yandan işgal, bir yandan e, kederli e, on yıldır savaşan bir coğrafyanın mensubu olmak, Balkan Savaşları, Birinci Dünya Savaşı, e, kaybolmuş, hastalanmış, ölmüş, yaralanmış e, ve e, arkasına bir sürü yaslı anneyi bırakmış bir coğrafya burası. Ama buna rağmen yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide e, Ankara'da bir araya gelebilen o e, insanlar aslında bağımsız, özgür e, bir devlet e, olabilme, birlik olabilme yolunda en önemli adımı attılar. E, o bakımdan e, yüzüncü yıl e, bize bunları hatırlatmak için bir vesile olsun. Tarihimize baktığımızda, geçmişimize baktığımızda aslında biz dün olduğu gibi birlikte pek çok sorunun üstesinden gelebileceğimizi görürsek, belki şu an içinden geçtiğimiz bu e, zorlu e, süreci e, atlatmak, e, üstesinden gelmek e, bir nebze olsun daha e, kolay olacaktır. O yüzden e, yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi e, buna bir vesiledir, bir başlangıçtır, bir yol haritasıdır, tarihe bir not düşüştür e, ve o yüzüncü yılı hiçbir felaket, hiçbir e, hastalık, hiçbir üzüntü ve keder gölgelemesin diye e, düşünüyorum ben. E, elbette Fevzi Hocam e, bu sürece e, katkı sunacak e, ve ilave edeceği şeyler var e, eminim onun da. Ne dersin sen Fevzi Hocam?
Şimdi tabii ulusal egemenlik bizim için milli mücadelenin en önemli ruhu, milli irade. E, hocam sen de bahsettin, o karamsar günler içerisinde e, Mustafa Kemal Paşa'nın Samsun'a çıktıktan sonra her e, zaman, her bir şekilde e, en kötü anlarda bile sürekli olarak bu kör kötü günlerden, yani o yüz yıl önce o gün Anadolu'daki o kötü günlerden milli iradeye, ulusal egemenliğe yaslanarak çıkabileceğini sürekli olarak vurgulamış bir lider. Ve gerçekten de en kötü zamanda milletine yaslanmış, ulusunu arkasına almış ve o demin bahsettiğin o düşman işgali, hastalıklarda, o karamsar günlerde aydınlığa çıkmak için yolunu bulmuştu. Elbette ki yüz yıl önce meclisin açılması yirmi üç Nisan aslında büyük bir doğumun da, doğuşun da sembolü olmuştu. Bizi izleyenler bileceklerdir ki meclisimiz Cumhuriyetimizden de daha da eskidir. Yani meclisimiz bugünkü Cumhuriyeti kurmuştur. Bugün Türkiye'nin geldiği noktaya Gazi Meclisimiz getirmiştir. Gerçekten meclisimizin o gazilik yönünün ne kadar kıymetli olduğunu biz bugün bir kez daha net bir şekilde ifade etmemiz gerekir. Gazi Meclis o karamsarlık içerisinde bu millete bir ışık olmuştur. O meclisin meclis başkanı seçilen Mustafa Kemal ve onun arkadaşları, o ekip bu milletin önünde büyük devletlere, büyük sıkıntılara, büyük düşmanlara karşı savaşıp ve bu savaşı da en nihayetinde başarmıştır. yirmili bin dokuz yüz yirmilerin başı gerçekten bu coğrafya için çok büyük bir karamsarlıktır. Çünkü arka planında iki yüz yılın getirmiş olduğu büyük sorunlar vardır. İnsanlar bıkmıştır. Artık savaşmaktan her ailede ölümler vardır, şehitler vardır. E, nesiller kaybolmuştur hocam. Yani nesillerin kaybolduğu o karamsarlık içerisinde şimdi bunları böyle söylediğimiz zaman aslında bugün yaşadığımız şeyin onun yanında ne kadar hafif kaldığını, yani bizim ne zorluklar başardığımızı ve o zorluklarla nasıl bir devlet kurduğumuzu, nasıl büyük mücadele yaptığımızı e, bugünlerde de böyle bir belki bu güzel olmuş. yirmi üç Nisan'ın bir yandan diyoruz ya hani geniş kitlelerle daha böyle e, öğrencilerimizle herkese bir arada, ama öte yandan baktığım zaman şimdi düşünüyorum da E, bize yirmi üç Nisan yüz yıl önce hangi zorluklarla neler başardığımızı hatırlatınca demek ki biz onları hatırladıkça daha da güçlenmeliyiz. Böyle daha da umuda, geleceğe umutla bakmalıyız. Çünkü biz geçmişte geleceğe umutla bakarak neler başardık hocam.
Aynen öyle. İlham almalıyız değil mi hocam?
Kesinlikle.
Yani düşünüyorum bin dokuz yüz yirmide açılan o meclis, Gazi Meclis bir yandan cephede savaşırken e, parası yok, pulu yok, fakir, yetim, öksüz düşmüş bir coğrafya.
Aynen.
Evinde avucunda son noktayı ne yapıyor? Mesela o meclis çatısı altında toplanan başkomutana, Mustafa Kemal Paşa'ya, meclis başkanına emanet ediyor. Neyi varsa. Anneler cepheye çocuklarının yanında silah taşıyorlar, cephane taşıyorlar. Hiçbir coğrafyada kanlı sesleri e, bizim coğrafyamızda olduğu kadar bin dokuz yüz yirmi sürecince e, belki bir anlam ifade etmedi. E, bu coğrafya yoklukla başa çıkmayı, bu da geçer, ağlama demeyi bilen bir coğrafya.
Hı hı.
E, ve bu, bu içinden geçtiğimiz süreç, senin de ifade ettiğin gibi aslında e, her şeyin üstesinden gelinebileceğini, bu toplumda böyle bir maya olduğunu, bu coğrafyada böyle bir malzeme olduğunu, böyle bir kapasite olduğunu, isteyince, birlikte hareket edince e, bu coğrafyanın insanına, Türkiye, Türk milletine aslında e, hiçbir zorluğun e, bir e, boyun eğdiremeyeceğini anlatan da bir hikaye.
Evet, kesinlikle. Tabii yüz yıl önce e, belki de Batılıların bizi tanımamalarının en büyük nedeni, yani Türklerin bir milli mücadele yapamayacaklarına olan inançlarının arka planında bizim bu yönümüzü görmemeleri çok büyük etken oldu. Yani biz en kötü zamanda çok çabuk bir şekilde organize olup bir parçanın bir bütün haline gelip çok rahatlıkla engelleri aşabilmişiz. Yani bu sadece yüzü, onun öncesinde birçok sıkıntılar görüyoruz ve şükrederek, şükrederek o zorluklara karşı büyük bir dirayetle e, organize olup aşabiliyoruz. Ve biz bunu geçmişte çok yaptık ve işte o zorluklar içerisinde e, bir doğuşun izi yirmi üç Nisan.
Kesinlikle öyle hocam.
E, ve o yirmi üç gerçekten çok büyük anlam ifade ediyor. Bugünler için gerçek bizim için bir ışık olmalı.
Kesinlikle hocam. Ee, sadece hayal ediyorum yani e, hiçbir an karamsarlık olmadı mı? Bir an Ankara her an e, işgal edilebilir. Yunan ordusu Ankara önlerine geldiğinde bile geri adım atmayan, e, cephede savaşan, içeride savaşan, iç isyanlarla uğraşan, mütareke basınıyla uğraşan, e, parasızlıkla, yoklukla uğraşan, e, asi ilan edilmiş, e, bu İttihatçı ilan edilmiş, e, bütün otoritelere karşı çıkmış bir anlayış, e, bütün dünyayı karşısına almış, ya istiklal ya ölüm diyerek e, bu devleti e, kuran bir felsefe, bir anlayış yarattı aslında.
Yani bakıyoruz Sakarya'nın önlerine e, kadar, Polatlı'ya kadar gelmiş bir düşman. Yani düşmanın elinde her şeyi var. Topu, tüfeği, kamyonları biz anlatırız ya derslerde ya.
Evet hocam.
Teknoloji var. Yani teknolojiye karşı sen bahsettin hocam.
Teknoloji var.
İşte kadınlarımız kağnılarla İnebolu'dan, oradan silahlar Ankara'ya taşımadılar mı? Doğudan batıya büyük fedakarlıklarla ki burada e, kendisinden e, veya canından daha öte taşıdığı mermiye önem veren, o mermi için hayatını kaybeden onlarca yüzlerce anamız yok mu? Yani bunları böyle düşündüğümüz zaman gerçekten yirmi üç Nisan'ın yüz yıl önce milli mücadelenin anlamı, anlamı çok çok daha e, ön plana çıkıyor, büyüyor.
Çok daha büyüyor. Eşini cephede bırakmış, oğlunu, babasını. Ee, Anadolu için derler ki yirmili yıllarda meclisin açıldığı günlerde ve biraz sonrasında adeta bir dullar ve yetimler ülkesine dönmüştür. Ee, ve düşününüz ki o kadar fakirlik ve yoksulluk mevzu bahis ki e, Tekalifi Milli Emirlerini yayımladığında Mustafa Kemal Paşa, Mustafa Kemal Bey, Meclis Başkanı, bu topluma lider olmuş, bu topluma lider olmuş Mustafa Kemal Atatürk, e, varsa diyor bir çift fanilanızın, bir çift çorabınızın eşi, fanilanızın eşi, evdeki bulgurunuz, kullanılabilir her türlü e, araç ve gereciniz ve o yoklukla ve bir yandan da salgın hastalıkla boğuşan, sıtmayla, trahomla uğraşan bir ordu e, o hastalıkla mücadele etti ve bir yandan da cephede Ankara'yı e, Yunan e, ordusunun e, sesleri e, duyulurken Ankara'yı Ankara'dan geri adım atmadı ve o meclisi terk etmedi, o kutlu meclisi terk etmedi ve e, bu coğrafyada var olmak için ödenebilecek bedellerin en ağırını ödedi.
Hmm. Atmadı, orada durdu. Aslında baktığımız Mustafa Kemal'in e, ve arkadaşlarının ulus iradesine, milli iradeye tercih etmeleri ne kadar doğru, meclisin Ankara'da açılmasının ne kadar tutarlı bir davranış oldu. Çünkü ondan sonraki serüvenine baktığımız zaman hocam yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide meclis açılıyor. Artık ulus iradesinin temsilcileri mecliste ulus adına kararlar, millet adına kararlar alıyorlar. Ve o millet adına aldığında hep bir hukukilik, hep bir ulusallık ve ulusa dayanma şeyi var. Hiç keyfiyet yok. Keyfi hiçbir karar yok.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Hepsinin tekalifi milli emirlerinden de bahsedin. Hepsi daha sonra ödenmek üzere. Yani orada baktığımız zaman şimdi bu, bu devlet adabı da, bu işleyiş de insanı aslında hani o kadar zor şartlar altında bile Bu anlayışın e, daha bir anlam ifade ettiğini görürüz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Sonrasında biliyorsun hocam yirmi üç Nisan'da evet Türkiye Büyük Millet Meclisi, yirmi birdeki anayasayla egemenlik bilâ kaydı şart milletindir ifadesi, bin dokuz yüz yirmi üçün yirmi dokuz Ekim'inde bunun Cumhuriyet'le taçlanması.
Milli egemenlik öyle bir nurdur ki onun karşısında tahtlar ve taçlar erir, mahvolur diyen ve tüm dayanağını milletten alan, önce meclis, önce ordu diyenlere önce meclis, önce meclis, me- meclis her şeyin üstündedir.
Nasıl ki?
Bu hareket meşru bir harekettir ve bu ancak halka dayanırsa başarıya ulaşır diyen bir iradeden söz ediyoruz değil mi Fevzi Hocam?
Kesinlikle ve o e, ruh Cumhuriyet'in ilanıyla da bitmemiş ve Türk devrimi dediğimiz topyekün yeni bir dönüşümü de beraberinde getirmiş ve bütün bu dönüşümün ortasında biz yine Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni görüyoruz.
Kesinlikle.
Yani bütün her şey, bütün karar verici, karar veren organ Türkiye Büyük Millet Meclisi. Bu da daha meclisimizi çok daha anlamlı, çok daha kıymetli kılıyor.
Ve o meclis ilk hükümetin içerisinde dünyada da o tarihte çok az örneği görülen Sağlık ve Sosyal Yardımlaşma Bakanlığı'nı barındırıyor. Sağlık meselesine, toplum to-, toplum sağlığı meselesine daha ilk elden, e, yaklaşıyor ve o dönem hastalıklarla o meclis savaşla mücadele ettiği gibi mücadele ediyor. Bugün de içinden geçtiğimiz süreçte Türkiye'nin verdiği sınav arkasında böyle bir tarihi barındırmasından, e, aslında ileri geliyor.
Evet.
Ve bu haliyle aslında biz baktığımızda Türkiye'nin yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide milli egemenliğe dayalı, e, bir sistemin temellerini atışının tüm Doğu dünyasına, tüm Müslüman devletlere de, e, bir rol model olduğunu görüyoruz.
Işık. Kesinlikle.
Ve bu kutlu süreç hocam aynı zamanda çocuklara da bir bayram oluyor değil mi?
Armağan ediliyor. Tabii şöyle, evet kesinlikle. E, ş- tabii şöyle vurgulamak lazım. yirmi üç Nisan'ın e, bir yıl sonra e, bir, e, meclisten çıkan bir kanunla Ulusal Egemenlik Bayramı olarak kutlanmaya başlıyor yirmi üç Nisan. Ve tabii az önce sen de evet ilk milli bayramımız bin dokuz yüz yirmi birden itibaren ilk milli bayramımız.
İlk milli bayramımız aynı zamanda. Altını çizmemiz lazım. İtibaren.
Tabii az önce sen de hocam vurgulamıştın. Yetimler diyarı demiştin. Etfal, çocuklar, yetim kalan bir sürü onlar yüzlerce binlerce çocuk vardı hocam bu coğrafyada. Şimdi o Himaye Etfal Cemiyeti kuruluyor ve bu Himaye Etfal Cemiyeti'ne yirmi üç Nisan'larda o kutlama sıraları sırasında gelir elde etmek için balolar düzenleniyor ve daha sonra çocuk baloları, yani aslında bir çocuk diyorsunuz ya, bir yeni hayat, dinamizm, gençlik, işte o ruh o meclisle beraber orada var.
Çocuk baloları orada var.
Yani çocukla meclis bu şekilde örtüşüyor.
Bütünleşmiş Ga- Gazi Paşa'nın her vesileyle o Balkan ağzıyla dilinden eksik etmediği çocuk söylemi.
Müthiş bir bütünleşme. Kesinlikle. Çocuk.
Kendisi de bir yetim Gazi Küçük yaşta babasını kaybetti biliyorsunuz.
Evet.
E, e, ma- manevi evlatları var.
Manevi evlatları var. Birçok cephelerde bile
E, aynen öyle hocam. Çocukları en çok o himaye ediyor savaş sırasında. Tıpkı onun gibi devrin önemli komutanları da ne yapıyorlar?
kesinlikle.
Çocuğa ülkenin geleceği olarak bakıyorlar. Çocukluk ne güzel bir dönem değil mi hocam? Bir yandan masumiyet, temizlik, yeniden doğuş, neslin, yaşamın, hayatın devamlılığı gibi.
Şimdi bunu işte meclisin açılmasıyla örtüştürmek müthiş bir e, şey oldu, atılım oldu. Sonra tabii bin dokuz yüz yirmi dokuz yılından sonra, yani yirmi yıl sonra artık e, Çocuk Bayramı, yani yirmi üç Nisan Ulusal Egemenliğin yanında Çocuk Bayramı da onun içine girdi ve artık bütünleşti ve dünyada e, bir çocuk bayramı Türk milletine ve en önemli belki de bizim dünyaya sunmamız gereken, yani çocuğa bu kadar kıymet veren, az önce sen sağlık dedin ya, insan hayatına bu kadar kıymet veren, çocuğa bu kadar kıymet veren bir rejimden bahsediyoruz ve bütünleşti ve bugün ne diyoruz?
Evet, bu kadar kıymet veren gençlere
Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Hem ulusal egemenlik hem çocuk.
yani hem çocuk bayramı,
İkisi aynı cümle içerisinde çok daha kıymetli, anlamlı.
hayatın devamlılığı gibi. Bahardan da geçiyoruz ya hocam. Ee, inşallah kampüslerimiz yine dolacak. Bahar şenliklerini kutlayacağız.
Evet.
Ankara kutlu bir bahar sabahında yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi günü yeni bir devletin temelini attı. Hayat gibi, çocuk gibi, bahar gibi hepsi bir araya geldi ve bugün bize ilham vermeye devam ediyor. Bu coğrafyada yüz yıl önce ortaya çıkan bu hikaye, Türkiye Cumhuriyeti'ne giden bu süreç tüm dünyada şaşkınlık, hayret ve büyük saygınlık kazandırmış bir hikaye aynı zamanda. Muhataplarını bile şaşırtmış, muhataplarında bile, düşmanlarında bile derin izler yaratmış ama saygıyla önünde eğilmiş bir hikaye ve tüm Doğu dünyasına rol model olan bir hikaye.
Hı. Türkler bunu nasıl yaptı?
Türkler bunu nasıl yaptı?
Nasıl becerdi? Ne yaptı? Merakla ince-, be-, e, izlemişler hocam yirmili otuzlu yıllarda. E, lafını kestim. Mesela aklım hemen çocuk da kadınlar, bir cumhuriyet diyoruz.
Evet.
Şimdi ulusal egemenlik dediğimiz zaman evet cumhuriyet ilan ettik, meclis, ulusal egemenlik, ama aynı, e, anlayış bin dokuz yüz yirmili yılların sonu otuzlu yılların başından itibaren aşamalı olarak kadını o rejimin kulluktan vatandaşlığa olan o sürecinde işte o vatandaş olan kadını da ortaya çıkartan bir rejim. Yani ulusal egemenliği kadın haklarıyla, insan haklarıyla taçlandırmış bir rejim. Kadınımızı önce medeni haklara, arkasından otuzlu yıllarda otuzda belediye, otuz üçte muhtar köy kanunuyla ve otuz dörtte de milletvekili seçme seçilme kanunu ve birçok dünya ülkesinden daha da önde.
Daha önce.
Şimdi işte bu büyük bir merak, büyük bir değişim, dönüşüm.
Hocam yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi ne güzel bir tarihtir ki bu coğrafyada eşitlik temelli bir rejimin başlangıcıdır.
Kesinlikle, evet.
Eşit olmak. Mustafa Kemal Atatürk'ün de en çok üzerinde durduğu odur. Kendisine de sorulduğunda bir vesileyle hangi asil aileye mensup olduğu, E, bizde asalet yoktur.
Bizde.
Lakin biz asil bir milletin mensubu olmakla e, gurur duyarız.
Kesinlikle.
E, cümleleri senin de kulaklarındadır. O yüzden yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide bir yandan düşman Ege bölgesini, içinde bulunduğumuz bu tarihi kenti İzmir'i işgal etmiş, İstanbul'u işgal olmuş, Güney işgal altında, ülkemizin güneyi, iç isyanlar almış başını gitmiş, para yok, dert çok, böyle bir ortamda buna ancak millet iradesinin tecelli ettiği bir meclis çatısı düzenleyebilir diyerek, o iradeye de kendini teslim ederek, aldığı her karar, yaptığı her işte o meclis sağduyusuna güvenerek, bazen ikna ederek, bazen tartışarak ama her şeyi meclis çatısı altında bir meşru zeminde, bir hukuki zeminde hayata geçirerek de aslında sadece bir asker değil, aynı zamanda çok büyük bir devlet adamı, sağduyuyu ve mantığı hiçbir zaman elinden bırakmayan bir devlet adamı olduğunu da bize gösterdi.
Evet.
Ne mutlu bize ki bizim coğrafyamıza nasip oldu.
Evet.
Ne mutlu bize ki biz böylesine kadim bir coğrafyada, böylesine ilham alınacak bir tarihle e, bugünlere geldik. yüzüncü yılı anma, e, kutlama e, şeyimiz var. Üzerine diliyorum ki hiçbir gölge, hiçbir hastalık, hiçbir keder düşmesin. yüz yıl önce bu sürece yola çıkanlar bizim senin de vurguladığın gibi imtihan olduğumuz şu günkü sıkıntılardan çok daha büyüğünü aştılar.
Hı hı.
Ve o tarih bize ışık olmaya devam edecek. O tarih bize rehber olmaya devam edecek diyorum. Bilmiyorum sen ne söylemek istersin?
Tabii e, yüzün ulus iradesine sürekli vurgu yapıyoruz ama bunun ne kadar kıymetli. Yüzyıl öncesinde bu coğrafya çok uzak aslında ulus iradesi. E, hanedanlıklardan gelen bir e, yönetim anlayışı var. Çok eski zamanlara kadar. Tabii oradan sonra bizim artık vatandaşımızın, ülkemizin insanın da ulus iradesine ne kadar sahiplendiğini, artık bunun kıymetini ne kadar iyi bildiğini göstermesi açısından yakın dönem, yakın tarihlerimizde de birçok tabii ki olaylar yaşandı. Yani geçmişimizde e, en kötü zamanlarda bile halk kendi egemenliğini e, elde tutmak, kendi egemenliğini başkalarına bırakmamak için e, büyük bir çaba sarf etti. Yani ben şimdi hemen şu an aklıma geldiğinde işte bundan birkaç yıl önce e, on beş Temmuz'u da biliyoruz. Orada gördük, hep bütün gözlerimiz gördü. Bir darbe teşebbüsü karşısında halk tankın önüne yattı. Yani demek ki milletimiz yüz yıl geçtikten sonra artık kendi iradesine, kendisinin seçtiklerinin arkasında durmasını gerçekten bilen bir milletimiz var. E, bu kadar tankların, tüfeklerin önüne yatan bir millet de bu tarz kötü e, sağlık, e, sağlığın bu kadar e, kötü bir döneminde e, elbette ki güçlü, dirayetli durmasını da bilecektir. Tabii e, biz çok konuşuruz. E, bizi dinleyenleri de burada tabii mümkün olduğunca yirmi üç Nisan'ın o havasına da e, katmak istedik. E, ben tekrar burada e, bize bu günleri, bu duyguları yaşatan, e, yüz yıl önce meclisimizi açılmasına vesile olan başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere onun en yakın arkadaşlarını, milletvekillerini, o günkü insanlarımızın ruhları şad olsun diyorum. E, mekanları cennet olsun. Gerçekten çok kıymetli bir coğrafyayı, çok kıymetli bir e, anlayışı bize emanet ettiler. Ve bugünkü karamsar günlerimizde bize bir ışık oldular, bir mutluluk oldular, tebessüm oldular. E, bu bu e, ifadelerle sözlerime son vermek istiyorum hocam.
Ben de son olarak şunu söylüyorum. Son derece önemli topraklar üzerinde yaşıyoruz. Dünyanın göz bebeği olan bir coğrafya burası. Böyle bir coğrafyada yaşamanın bir takım bedelleri var hocam. Sen de çok iyi biliyorsun.
Kesinlikle. Ve ben, biz bedelleri ödedik.
Ee, ve biz bu bedelleri sonuna kadar ödedik.
Hep sürekli. Evet.
Böyle bir coğrafyada yaşamanın bundan sonra da bir takım bedelleri olacak. Ama biz her bedelin arkasında duracak bir iradeye ve e, kararlılığa sahibiz. E, bu coğrafyada eşitlik temelli bir sistemin e, başlangıç günü olan yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi, e, bir kadın olarak bugün Türkiye'nin saygın bir üniversitesinde e, bana da kendimi ifade edebilme, e, yurttaş hissedebilme kapısını aralamıştır. O yüzden başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere e, kendilerinden geçip sonraki nesiller için bu topraklarda o fedakarlığı sonuna kadar yapan tüm Türk insanına, tüm tarihimizde gelip geçen e, isimlere, kadınlarımıza kendi adıma teşekkürü bir borç biliyorum.
Kadınlarımıza.
Ee, hiçbir karamsarlık bu yüzüncü yılı gölgelemesin. Bu da geçer. Biz biliyoruz bu coğrafyada her şeyin geçtiğini e, ve e, kötümserliğin üstesinden, e, kötü şeylerin üzerinden gelebileceğimizi. Meclisin açılış günü yüzüncü yıl e, bunu bize hatırlatsın. O coşkuyu içimizde yaşayalım e, ve kutlu olsun yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi, kutlu olsun Milli Egemenlik, kutlu olsun Çocuk Bayramı. Ee, bizlere bu fırsatları verenlerin ruhları şad olsun. Ee, ben tüm e, hocalarımızı, başta rektör hocamız olmak üzere dekan hocalarımızı, rektör hocamızı e, ve üniversitemizin değerli, kıymetli akademisyenlerini, öğrencilerimizi kavuşmayı hasretle beklediğimiz, seslerini duymayı, gözleriyle temas kurmayı beklediğimiz öğrencilerimizi e, ve üniversitemizin hastanesini, E, kıymetli doktor hocalarımızı saygıyla selamlıyoruz.
Evet, biz kıymetli hocalar. Kesinlikle hocam. Sağlık doktorlarımız.
Müteşekkiriz onlara.
Onların da bayramını kutluyoruz.
E, evet, bu hepimizin bayramı.
Ulusal Egemenlik.
Ee, özgür yaşama burada bu süreçte başladı. O yüzden e, hepinize şükranlarımızı sunuyoruz. E, kutlu olsun yirmi üç Nisan.
Evet. Evet. yirmi üç Nisan'ımız kutlu olsun hocam.